Kazakistan'a gideceğiz şimdi sevgili seyirciler. Hem salgınla ilgili gelişmelerin ayrıntılarını hem de ülke gündeminde öne çıkan başlıkları aktaracak bize Nur Sultan muhabirimiz Janar Salıbay. Cumhurbaşkanı Tokayev Güney Kore ziyaretini tamamladı, ülkesine döndü. Başka ne tür gelişmeler var ülkede, senden alalım detayları.
Evet Coşkun Özen, sizin de ifade ettiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in Güney Kore Cumhuriyeti'ne resmi ziyareti dün sona erdi. Tokayev dün Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae-in ile yapılan görüşmelerden ardından basın toplantısı düzenledi. Ayrıca Kore iş dünyasının liderleriyle bir görüşme gerçekleştirdi ve e, yatırımcıları Kazakistan'a yatırım yapma çağrısında bulundu diyelim. Ayrıca Seul'deki e, Siber Üniversitede Abay Büstü'nün açılış törenine katıldı. Cumhurbaşkanı bu olayın Kore ve Kazak Cumhuriyetleri için önemli olduğunu belirterek iki ülke arasındaki dostane ilişkilerin daha da güçlendirilmesine katkı sağlayacağını belirtti diyelim. Cumhurbaşkanı Cumhuriyet, Kore Cumhuriyeti'ne resmi ziyareti Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Ban Ki-moon ile görüşme ardından sona erdi. Taraflar küresel iklim değişikliği, yeşil ekonominin gelişmesi konularını masaya yatırdı diyelim. Kazakistan Cumhuriyeti ile Kore Cumhuriyeti arasındaki işbirliğini daha da güçlendirmek ve ilişkileri yeni ivme kazandırmak amacıyla Kore'nin Busan şehrinde Kazakistan Başkonsolosluğu'nun açılacağı bu resmi törende açıklandı diyelim. Öte taraftan ülkede salgınla mücadele devam ediyor. Kırmızı bölge kategorisine yer alan bölgelerde hafta sonu sokağa çıkma yasağı geçerli olacak. Geçerli olacak. Kazakistan Sağlık Bakanı Alexey Soy bugün yapılan hükümet toplantısında üç haftadan sonra Kazakistan'daki salgın durumunun yavaş yavaş istikrar kazanmaya başladığını belirtti. Ayrıca yaklaşık beş milyon kişinin koronavirüse karşı aşının iki dozunu da aldığı da açıklandı diyelim. Ülkede beşinci olarak tescil edilen Sinopharm tarafından üretilen Verasol, Verasel aşısı bölgelere dağıtımı devam ediyor. Şimkent ve Almatı şehirleri, Türkistan, Kuzey Kazakistan, Doğu Kazakistan ve Kızılorda bölgelerin aşı olan vatandaş sayısından ilk sırada olduğu da açıklandı diyelim. Almatı şehrinde ise mevcut salgın durumdan dolayı karantina tedbirleri bir Eylül'e kadar uzatıldı. Ayrıca devletin aşı programası kapsamında çalışmayan tüm kurum ve kuruluşların faaliyetleri de askıya alındı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar da böyleydi sevgili seyirciler.